Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Ya yemekhaneye böyle girmiyoruz. Yemekhaneye hoş geldiniz.
Yemekhaneye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bütün bir tavuğu e, parçalayacağım. Ev usulü yine. E, malum tavuk fiyatları arttı. Parça parça aldığınız zaman işte kanadı vesaire diğerleri pahalı oluyor. Ben şoktan aldım bu ürünü. Yaklaşık otuz beş lira tuttu. E, otuz beş lira tuttu ama metroda falan daha uygun olabilir. Biraz daha beş T L falan. Bir de bir marka vardı burada. Şimdi öncelikle bir açalım tavuğumuzu. Şöyle bütün halde bir gösterelim. Şöyle bir tavuk var. Şuradan da peçetesini aldık.
Tavuğu parçalarını buraya koyabilir misin?
Evet. Bunu pişirmeyeceğiz. Bunu pişirmeyeceğiz. Mangala gideceğiz ya.
Evet.
Mangalda yapacağız.
Tamam, sadece parçaları koyabilmen adına.
Önce şöyle bir bıçağımızı şöyle bir bileyelim.
Bunu alabilirim.
Evet. Öncelikle arkadaşlar şurada gördüğümüz iki tane kalçası ve butları var. O butları ayıracağız. Önce şuradan bastırabilirsiniz. Dediğim gibi ev usulü. Biz sonuçta bir usta değiliz. Onu söyleyelim. Şuradan bastırıp önce iki bacağını bir hafif açın. Bu içerideki iki tane kemik oynadığını göreceksiniz. Şu an oynuyor mesela. Tam oradan itibaren şuradan alıp bakın buradan tam çıktı zaten bize. Buradan bıçağımız keskin olduğunu senden söyleyeyim. Şöyle geliyor değil mi? Bak şuradan kemik çıktı.
Tabii tabii.
Görüyor musunuz?
Evet.
Kemiğin çıktı. Buradan sonra çok daha rahat ayrılıyor artık. Şuradan tutuyorsun. Şu hizadan bakın. Şu hizadan. Şu hizadan aldığın zaman o kemik zaten açıldı. Kendisi lopet olarak şu şekilde geldi. Bak. Şu şekilde oluştu. Çok kolay bir şekilde. Şu tezgahın üstüne koyuyorum.
Tabağa koymuştum oraya.
Tabağa koyayım. Tamam. Onu daha parçalayacağım çünkü. Yine aynı şekilde bakın. Kırdıktan sonra artık oynuyor. Görüyor musunuz? Oynuyor. Çok rahat bir şekilde buradan alıp aynı hizada şu sırt kısmından devam ederseniz bir çizik attım. Sonra yine aynı şekilde bu kısma geldim. Buradan kırmış olduğumuz o kemik yardımıyla çok rahat bir şekilde bakın çıktı. Attım. Bunu direkt yemeklik de yapabilirsiniz. Fırında da atabilirsiniz şu şekilde. Ama bunu ikiye ayıracağım ben. Şimdi burada yine bir neyimiz var? Kanat.
Kanat.
Kanadımız da aynı şekilde arkadaşlar. Şurada bir boşluklar oluyor. Bakın kemikler oluyor. Onu şöyle hafiften gerdirdiğiniz zaman gerdiğiniz zaman nereden gireceğinizi bilirsiniz. Şöyle tutun hatta. Bakın şöyle görüyor musunuz? Şimdi buradan tam şu hizada çizdiğiniz zaman bir kemik çıktı. Bakın bu kemik hizasında sağlı sollu o kemiği açıp Şöyle. İyice orası gözüktü. Diğer taraftan da aynı çiziyi yaptığınız zaman bakın hiç şey yapmama gerek yok. Sadece bastırsam bile çıkacaktır bakın. Bak. Gördün. Bu da diğer parçamız. Aynı şekilde sağlı sollu bir önce geniş açın şöyle. Şunu da aynı şekilde çevirdim kendime. Hafiften kemiği dediğim gibi belli etmeniz lazım. Diğer taraftan da. Burada kemiği gördük yine bakın. Kemik şurada. O kemiğin hizasında hafif kırdığınız zaman zaten o kemik kendi şu şekilde çıkıyor. Dört parçaya ayırdık. Şimdi geri kalanı genelde şöyle yapıyorlar. Buradan ayırıyorlar arkadaşlar. Şu sırt kısmından itibaren şöyle bastırıyorlar. Bakın. Bu boyun kısmı. Bunu da ayrıyetten satıyorlar çorbalara diye. Şuradan aynı şekilde yine yan taraftan yapmanız daha iyi sizin için, açabilmeniz için. Şöyle yaptım. Bazen şöyle açtığınız zaman zaten o kırıyor.
İçini temizlemiyor musun?
Bu temiz geliyor zaten. Yıkıyorsun pişirirken sadece.
Annem bana öyle demedi. İçini temizleyeceksin dedi. İşte şurayı.
Hayır. Bunlar temiz.
Orayı.
Temiz.
Annem olunca orayı da temizliyor.
Evet. Şimdi.
Bir dakika bir dakika. Şu oraya getir.
Efendim. Efendim bebeğim. Heh, bu kendi eti.
Şunu temizliyorsun.
Bu ciğeri. E hayır, ciğeri yemek istersen yersin.
Çıkartmıyor musun?
Öyle değil. İlk kestiğin hayvan için. Evet. Ufak bir tartışmamızdan sonra. <laughs> Şimdi tamam kes.
Oraları keseceğim ki. Ama annem oraları da temizle diyor bana.
Tamam. Annenin dediğini yaparız yine. Şimdi böyle bir butumuz var. But kalçasıyla birlikte. Onu şimdi bakın. Şurada bir boşluk var, tamam mı? Bu kemik oynadığı yer var bakın. Görüyor musunuz? Oynadığı yer var. Bu oynadığı yeri elinizde eğer bulursanız tam şu şekilde şu ortada. Bakın. Easy.
Ortopedist gibisin yemin ediyorum.
Sonra hafif kırdınız. Bak kırdım. O kemiğin çıktığı hizada şöyle. Evet. Tekrardan şurada bir kemiğin boşluğu var. Onu da aynı şekilde kıracağız. Ve bu iş bizim için bitecek. Butumuz hazır. Şöyle bir but. Bu da kemiğini isterseniz içinden çıkarabilirsiniz. Biz mangallık yaptığımız için kemik kalsın istiyoruz. Belki son dakika şu şekilde alıp şu tam kemik kısmından iki taraflı açabiliriz.
Genelde öyle yapıyorlar. Mangallık diye. Tam şu ortaya da bir bıçak yardımıyla açarsanız şöyle genişletiyorlar. Size şöyle bir ortaya çıkıyor. Yine aynı şekilde kanatlarımızın şu tarafını istemiyoruz. O zaten direkt çıkıyor. Bunu çöp. Diğer tarafını da yine aynı şekilde şöyle kırdığınız zaman çok rahat bir şekilde, tabi ellerimiz kaygan oluyor, dikkat edin.
Böyle tavuk kesip falan elini kesen çok insan oluyor.
Evet. Onu işte kemiklerini iyi kırarsan böyle çok güzel bir şekilde kanadı her şey çıkıyor. Mesela bak bu da çıktı. Yine aynı şekilde genelde zaten ustalar şey yapar. Ellerine eldiven giyerler ki çünkü bu kayganlaştırıyor bıçağı. O yüzden bakın geldik kırdım. Kemiği çıktı mı? Çıktı. O hizadan bastırdığın zaman ortaya zaten kanadın çıktı. Geldik buraya. Yine aynı şekilde bu ortamızda burada. Ben bir hizasını yakaladım. Geldim. Tek seferde kemik hizasına bakın. Görüyorsunuz. Bu şekilde de duruyor. Ama istedim ki ben bunun tam şurasından ayırayım. Kemiğini bulayım, mangallık yapayım. Tam şuradan bir çizik atarsın yanlarına. Attım bir çizik. Sonra diğer tarafından atarsın. Bakın şu taraftan. Attım. Sonra tam diklersin şöyle. Kemiği dik boyutta. Hafif açarsın. Sana güzel bir mangallık oldu. İstersen bunu biraz dövebilirsin. Biraz da yanlarından açabilirsin. Tamamen senin zevkine kalmış artık. Gelelim bu kısma. Bu kısmı sırt arkadaşlar. Biz bunu çorbalık diyoruz. Genelde ben yağlarını alıyorum bunu. Boyun kısmını da şuradan alıyorum. Evet. Şurada kocaman yağlar var. Aldım. Yani biz bütün alalım ki hem ucuz olsun hem çorbalıklarımız da olur. Sonra buradan dediğim gibi şu kısmı bakın kırdım.
Biz zaten genellikle bütün alıp parçalayıp buzdolabı poşetiyle buzluğa atıyoruz.
Aynen. Zaten yeri de belli bak şimdi. Hani şu kısım büyük kemik, tamam mı? Kırdığın zaman şuradan açılıyor zaten. O yüzden tabi bu parçalamak bize kalmış. Bakın sırt kısmı. Sırt kısmı tamamen bütün şekilde açıldı.
İşte lazım olan yere göre veya duruma göre,
Bunu şimdi düzgün dolabımıza koyacak şekilde.
yemeğe göre parçalamak gerekiyor.
Aynen. Üstündeki yağ alıyorum çünkü çok yağlı oluyor arkadaşlar. Mangalda ise yine yağ olması gerekiyor ama mangalda değilse zaten biz onu pişiriyoruz.
Biz bunu mangalda kullanacağız.
Bu şey çorbalık. Bu mangalda eti yok bunun.
Tamam.
Aynı şekilde bunu da,
Bu arada benim hiç tavuk kesmekle, tavukla falan hiçbir bilgim yok. Üniversitede de hep kesilmiş alıyordum. Yani parçalı şekilde alıyordum.
bu da bu şekilde çorbalık.
Mangallık tavuk diyordum, öyle veriyorlardı. İşte yemeğe koyacağım diyordum.
Bunu çorbaya katabilirsiniz. Kediye verebilirsiniz. Biz şimdi atacağız bunu çünkü çok kalmasın. Şimdi geldik göğüs.
Her videoda sözümü kes, tamam mı?
Geldik göğüse. Fileto. Sen bir şey diyordun.
Demiyorum.
Tamam. Şimdi bunun yağını alabilirsiniz. Şöyle bir güzel hissedin. Yani bir tavuk açmak istiyorsanız kemiklerini hissetmeniz lazım ki ona göre bıçağı vuracaksınız. Yoksa kafanıza göre vurursanız parçalı alırsınız. Biz şimdi bunu hissettik. Nerede ne olduğunu. Sonra bütün halde de ayırabilirsiniz. Eğer buradan girerseniz bütün halde de ayırabilirsiniz. İki parça şeklinde ayıracaksak bu ortadan girmemiz lazım. Bize büyük parça lazım değil, dolaba koyacağımız için. Biz yavaş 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 bıçağımızı sürtüyoruz. Sürtüyoruz. Evet. Açıyoruz. Dediğim gibi elimizden geldiğince eti çıkarmaya çalışıyoruz. Amacımız o şu an. Belli bir süre çıktıktan sonra elinizle şöyle açabilirsiniz. Artık bıçağı da değmenize gerek yok. Şurada bir lades kemiği olacak. O lades kemiğini de aynen lades yaparlar ya pişirince. O kemik de buradadır. Şöyle elinizle açtığınız zaman o lades kemiği zaten başta kırmanız gerekiyor ki rahat çıkarırsınız. Evet. Şöyle tavukçuların, dönercilerin kullandığı bir but şey göğüs. Bu göğüsü açarsanız da şinitzel şeklinde yapabilirsiniz zaten. Buradan açabiliriz. Biz bunu açarız mı bilmiyorum şu an. Belki e, mangalda şiş yaparız.
Açarız mı? Açar mıyız?
Açarım mı? İncelteyim mi?
Şöyle e, şey kuşbaşı şekline doğrayıp şişe koyabiliriz.
Yine bu ortadaki kemiği baz alarak sona kadar açıyorum. Evet. Yakaladıktan sonra elimi gezdiriyorum. Şu lades kemiğine şöyle bastırıyorum. Oraya açıyorum etimi bozmasın diye. Şöyle bakın. Şöyle şöyle yapıp o zaten geliyor. İstersen böyle çekersin. Tabi sağlam çekmen lazım. Eğer bıçak izi verdiysen zaten çok rahat çıkar o. Ki çıktı. Bakın bayağı da et çıktı bu arada arkadaşlar. Hani şöyle bir et çıktı. Hani göstersene benim elim şimdi şey. Hani bu eti biz otuz beş liraya aldık ama her çeşidinden yeme imkanımız olacak. iki üç tane alsanız bundan yüz liraya. Yani parça parça aldığımız zaman zaten daha pahalıya geliyor. Kanat falan çok daha pahalı. O yüzden böyle daha uyguna geliyor. Yani bir tavuk ciğer tabii ki ayıramazsınız onu ama normal bunların parça şeklinde daha uygun bütün olarak alırsınız. Şimdi bunu en son benim en çok sevdiğim küçük bir et parçası. Onu böyle tam şu kısmından bakın. Tam aradan bir bıçağı soktum. Zaten bu ortası sert, sırt kısmı. Soktum. O bıçağımın ucunu gezdiriyorum, tamam mı? Gezdiriyorum, gezdiriyorum, gezdiriyorum.
Onun filotosunu çıkarıyorum. Burayı ellemiyorum. Geldim bu tarafa. Aynı şekilde şöyle yavaş yavaş. Eliniz kaygansa arada suyla yıkayın. Şimdi bakın şurasını görüyor musunuz? Şu kısmı şöyle bastırdım.
Kıkırdak mı?
O bu kısım sırt kısmı. Burada bir lades kemiği vardı o demin kırdığımız ama ucu hala burada. Şurada bir lades kemiği duruyor. Bastırdım. Şu şekilde. Çıkaramadıklarımı şey yapmayın. Şöyle yapın. O zaten çıkacaktır. Evet bakın. Çıktı. Şurada bastırdığınız zaman şimdi şu kısım elle sakın bastırmayın. Şöyle bastırın. Çıktı. Çorbalık. Geldik son kısma. Şurada lades kemiğim de var. Ben ortadan bastırdım. Çıkardım. Aynı şekilde buraya geldim. Buradan da lades kemiğin bitim kısmına çıkardım. Bitti. Ve bu son olarak kısım kaldı. Küçük bir parça. Onu da şuradan şey yapabilirsiniz, bıçakla alabilirsiniz. Şuraya kaçtı. Alabilirsiniz ve bitti. Şimdi bizim dediğim gibi bir göğüsü belki bir tık açarız. Onu da göstereyim.
Alayım mı?
Ha, yok, göğsü açayım bir de onu da göstereyim arkadaşlara. Yani biz ev usulü bunu yapabiliyorsak herkes yapar. Herkes yapar. Şimdi aldık butumuzu. Birazcık bıçağımızı bileyelim. Siz bunu bilmeyebilirsiniz. Evde kendiniz bileme taşı olabilir. Ya da bile bıçağınızı keskinleştirirsiniz. Ama muhakkak keskin bıçakla yapın. Şimdi sen bunu kuşbaşı mı istiyorsun? Şişe mi geçireceğiz yoksa şey mi yapayım? Düz.
Mangalda şişe geçeriz.
Tamam.
Bence.
Tamam, öyle yapalım. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir okşayın. Gerçekten önemli. Nerenin yüksek olduğunu bilmeniz lazım. Şimdi bıçağına göre getireceğimiz için. Şimdi şöyle aldım. Bıçağı hissedin. Yukarı çıktığını hissederseniz elinizi kaldırın. Şimdi biz açtık. Dediğim gibi incecik açtık. Daha da ince atabiliriz. Fileto bıçağımız lazım. Bizimki fileto bıçağı değil. Esnek değil. Fileto bıçağının önemi esnemesi bastığın zaman ama bizimki esnemez. O da imkanlar dahilinde. Elimizden geldiği kadar. Biraz daha kalın yapacağım bu seferkini mangallık olacağı için. Şöyle. Bu da geldi. Düzledik zaten. Buradan da şu yağ kısmını aldık. Ve şu şekilde bunu aldık. Kuşbaşı şeklinde doğrayıp şişe geçireceğimiz için kuşbaşı yapıyorum.
İstersen şimdi yapma artık. Orada yapalım.
Orada yaparız. Tamam. Sosa yatırırız hatta.
Aynen.
Şöyle katlıyorum.
Katlıyorum. Aynı şekilde diğer benim göğsümü de alıyorum. Yine söylüyorum, yatırdım. Bu tarafı yatırmanız lazım. Bu tarafı yatırdıktan sonra hissettiğiniz yüksek kısımdan giriş yapın. Bıçağınızı çok aşağı inmeden yukarı doğru ama elinizi kesmeden inin. İndiniz. Ve bir tane fileto çıktı. Bir daha aynı şekilde yavaş yavaş acele etmeden elinizle hafif de oynatarak bıçağın oynamasını sağlayın. Bakın göstereyim inceliği. Bir fileto bıçağımız yok ama şu anlık keskin. Onun kadar ince. Bu da tamam. Bunu daha fazla incetmek istemiyorum. Sadece yağın fazlalığını aldım. Şu tarafa atacağım. Bu da tamam. Şöyle katlıyorum. Şöyle katladım. Son olarak göğsümüzü açtık. Bir şunlar kaldı. Bunları sadece ufak bir açacağım şöyle. Bakın sadece açacağım ve bırakacağım. Şuradan. Şuradan çizikler attım. Genişletmek için yaptım. Şu şekilde gözüküyor belki. Bu da tamam. Bu da aynı şekilde şuradan itibaren hafif yapacağım. Sonunu görmeden bırakacağım. Açtım mı hafiften şuradan bıçağı koyup biraz daha açmasına yardım edeceğim. İki çizik atacağım pişmesi için. Bu da benim için bitmiştir. Yine aynı şekilde bunların şu tarafını istemeyenler kırabilir. Bunun da kemiğini çıkarabilirsiniz. Tabii biz şu an kendi isteğimize göre yaptık. Ee, bir bütün tavuğu parçaladık arkadaşlar sizlerle beraber. Şöyle şunu gösterelim tekrardan şu şekilde. Güzel bir şekilde parçaları tekrardan gösterelim. Bu çorbalıklar arkadaşlar ayırdığımız şu şekilde üç parça çorbalık çıktı. Burada yine bizim ayırdığımız pirzola dedikleri tavuk pirzola ayırdık. Kendimiz açtık. Bundan iki adet vardı. iki adet but çıktı zaten. Güzel bir şekilde bakın parçaladık. Burada iki tane kanadımız var. Bu da aynı şekilde. Şu şekilde. Kanatlarımız burada. Bu da göğsümüzü ince şekilde açmıştık, sarmıştık. Yine pirzolamız da burada. Güzel bir e, tabak oldu değil mi? Sen ne düşünüyorsun?
İşte parçalanmış et oldu.
Aynen.
Güzel de parçaladın. Ellerine sağlık.
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.